Düşüşe geçeceği bir kere borsanın düzeyiyle en yakından ilgili. Yükselmişse düşer. Doğa kanunu. İster fiyat endeksi olsun, piyasa endeksi yani, ister fiyat kazanç oranları olsun, isterse de temettü verimi ya da işte başka veriler olsun. Böyle tarihsel olarak en yüksek düzeylerine gelmişse o piyasa düşer. Eninde sonunda düşer. Kesin olarak düşer. Ama zamanlama meselesi. O yüksek düzeyde ne kadar kalacak ve ne kadar daha yükselmeye devam edecek? Bence tarihsel olarak en yüksek düzeyine varmışsa ondan sonra yatırımcı çok rahatlıkla satabilir. Belki biraz kazancından olur. Ama hiç değilse o yüksek kazancı da realize etmiş olur. Cebine koymuş olur. Ee, dolayısıyla bir yüksekliği, piyasanın yüksekliği önemlidir. Düşüşü hızlandırıcı etki yapabilir olumsuz veriler. Olumlu veriler düşüşü durdurabilir. Hatta kısa zamanlı vadeli olarak geri de çevirebilir. Ya da piyasaya tepe noktada ise, en üst noktada ise bunu daha da devam ettirebilir. En alt noktada ise olumsuz gelişmeler gündeme geliyorsa bu sefer yerlerde dipte sürünmesine yol açabilir. Ee, bütün bunları yapabilir. Yani e, diyelim ki Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dörtte bir kriz yaşandı. Türkiye ekonomisi dibe vurdu ve çıktı. Ee, Türkiye borsası da dibe vurdu ve çıktı. Üç buçuk ay sürdü düşüş dönemi. Halbuki üç buçuk sene süren düşüşler de var. Aynı borsa, aynı orandaki düşüşü bir yerde üç buçuk ayda tamamlıyor. Aynı oranda düşüyor. Yüzde seksen. Bir yerde üç buçuk yılda tamamlıyor. Aradaki fark ne? Aradaki fark siyasi, ekonomik ve piyasanın kendisine yönelik bazı gelişmeler. Onlar geciktirebiliyor ya da hızlandırabiliyor ama sonucu pek değiştirmiyor.